Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Bece ile Beco ile Ceconun Oyun Dünyası'na.
Be.
Ben Beco ile Ceconun Oyun Dünyası'na Milloş.
Anne. Bece diyordum.
Şimdi minişler geldi. Yeni minişler geldi arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Hadi şimdi açalım. Hey Beco ile Ceco neredesiniz?
Buradayız.
Açıyoruz, açıyorsunuz değil mi?
Evet. E.
İnşallah güzel şeylerdir. Heh.
E. E.
Nerede?
Sip.
Kes. Hadi. Ben de ben de.
Aç. E.
Ee, bir kutu kutu kutu.
Aa! Zıplama üstünde.
Niye zıplamayayım ki? Çok heyecanlıyım be.
Tamam heyecanlısın. Oldu.
İşte.
Ver. Derdik. Değil mi?
Dur şuradan kes istersen.
Tamam.
Olur oradan kessin. Ben nerede mi?
E.
Hadi kes. İyi ben gidip geliyorum.
E.
Geldim bile.
Aa!
Bakalım.
Pembe bir şey gözüktü.
Aa!
O ne?
Dur ben de kesebilir miyim?
Anne bir şey bir şey gözüküyor.
Durun ben de keseceğim.
Pembe bir şey gözüktü gibi.
Oo. Min.
Aa! Ne geldi ki?
Evet. Kesiyoruz.
Aa!
Kestik.
Aa o ne?
Ne?
Şöyle. Biraz daha kes. Ay, tamam.
Ee, biraz daha.
İçinde bir daha ambalajı var.
Ama nasıl açacağız bunu?
Abla ya. Ben- Anne ben hiç çözemiyorum ya siz ediyorsunuz. Ay elime bir şey geldi.
Dur bir dakika.
Kes orayı. Ben heyecanlandım.
Makas küçük olduğu için kesmiyor.
O zaman büyük makas.
Elini çek, elini keseceğim şimdi.
Büyük makas da burada değil. Neyse.
Küçük makas da ne olur? Ben açtım.
Arkadaşlar, Robin nereye gitti? Geleceğim dedi gelmedi.
Onu da ben oynayayım.
Buradayım ya.
Hı.
Ay burada mıydın Robin?
Çek bakalım içinden.
Aa!
ah, işte.
Dikkatli ol, kırmadan.
Ev galiba.
Aa! Ya abla dur.
Dur, poşeti yırt, poşeti yırt.
Şöyle.
Eh, yırttım.
Hı.
Aa! Ay şu küçük.
Arkadaşlar bakın.
Ay çok tatlı bir miniş bu.
Ben de bunu çıkartıyorum.
Ya!
İşte.
E, e, mis.
Ay çok güzel.
Şuna bakın. Merhaba. Ben buraya yeni geldim daha.
Aa.
Ee, merhaba.
Bakayım o ne? Aa, çok güzel.
Ayakta bile değil.
Bu ne? Ya bebiş. Bebiş.
Bebiş. Merhaba.
Yumuşak bir şeyse. Aa parmak kukla. Arkadaşlar bunu yemişler.
Aa, kulağı kemirilmiş bir miniş.
Merhaba.
Ay bu da bu ne acaba?
Merhaba.
Bu da böyle bir miniş mi?
Abla şunu da ben çıkartayım dur.
Aa, köpek miniş ve bu.
Ya abla anne ben.
Tamam.
Ya hepsi ne kadar tatlı.
Aa altında ne var?
Arkadaşlar.
Altında arkadaşlar şeker var.
Hey.
Merhaba. Minişlere hoş geldiniz.
Şöyle şunları şöyle sıralayın bakalım bir neler varmış bir hepsini birlikte görelim.
Söyleyelim. Bu da tavşan yemeğe benziyor.
Ay bu durmuyor.
Bir bu var.
Durmuyor bu.
Evet.
Bu da ekstradan bu ama bu miniş değil.
Yerinde durmuyor. Evet.
Şu da çok tatlı.
Oo. Bu da geldiğine çok mutlu gibi gözüküyor. Hey ben geldim.
Ya bibik.
Bu da minikler.
Bibik.
Bu ne acaba?
Bibik. Merhaba bibik.
Bir de şekerler çıktı burada.
Oo, bu da Prenses Celestia mı yoksa?
Ee.
Celestia değil bu. Celestia'nın kardeşi galiba. Bir sürü şeker çikolata var. Oha.
Oha lan.
Burada. Bitti bu kadar.
Aa, şu miniş de çok tatlı.
Oha. Bu.
Hayır.
Evet.
Bu da çok tatlı.
Düz koysana bir oraya şöyle.
Merhaba.
Bakalım şimdi.
Merhaba.
Evet. Bir, iki, üç,
Huysuz miniş.
Oo! Ben gittim.
dört,
Ee, Ben dizdirebilsem.
beş, oy, altı.
O miniş değil ama.
Aa, bu da çok tatlı bir şeymiş ya. Yedi.
Merhaba.
Oy sen ne kadar küçüksün.
Üstünde krema mı var?
Ee, galiba. Ya da kar yağmış olabilir.
Merhaba. Bu dünyaya biz yeni geldik. Çok güzel bir dünyaymış. Bizim çantamız var.
Hmm, bu da böyle çanta böyle hayvanları taşımak için çanta.
Açılabiliyor mu acaba?
Dene bakalım.
Aa!
Ha, içine koy bakalım bir tanesini.
Şu miniyi koyayım. Bu minik de güzel aslında. Mor mor e.
Bakalım bir nasıl.
Beni de koyun.
Merhaba.
Ah.
Hey, beni hapse attılar.
Ay merhaba küçük. Sen orada mı
Ben de
Ben,
kaldın?
buraya.
ya beni hapse attılar ya.
Aa! Kim benim kızımı hapse atar?
I,
Kulağımı yemişler zaten.
Oo, hadi bayram şekerlerinizi de kaptınız kızlar.
Aynen.
i.
Ama bu çok tatlı.
Çıkabildik.
Hepsi de tatlı.
Ya çıkabildik ya.
Hey bu, bu ters mi bana mı öyle geldi?
Şurada bir ya ne? Ne düştüm ben?
Evet, teyzemize çok teşekkür ediyoruz bu minişleri bize gönderdiği için.
Ya ben ayakta düş duyamıyorum be ellerim bu ne?
Evet. Bizim teyzemiz de oyuncakçı.
Evet, kaç gündür biz bu oyuncakları bekliyorduk minişleri. Çok sabırsızlanıyorduk.
Hatta ben de tahmin ettim dedim. Yarın gelir dedim. Geldi işte.
Evet, en sonunda geldiler. Çok tatlılar.
Beni neden çekmediniz? Beni neden çekmediniz?
Hah, bu da parmak kukla.
Evet. Beni de çekin.
Ya parmak kokuya ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bu minişler ne kadar tatlı. Hav hav hav. Yiyeceğim sizi.
Yemek kış.
Ha ha ha. Çok tatlılar. Çünkü
Anne ben bunu bir videoda görmüştüm.
Hı. Değil mi?
Evet görmüştüm.
ben de Celestia. Ekstradan geldim.
Ya sen bir sus
Evet.
Ama ben Celestia değilim ben.
Celestia.
Ben onun kardeşiyim.
Aman ya kardeş misin sen misin sen?
Bizim bir de kocaman Celestia'mız vardı değil mi anne?
Evet kocaman Celestia var. Bir de bu çıktı başımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, Çok çok utangaç birisine benziyor bu.
Ee, ya ben bebişim ya. Bana hiçbir yer kalmadı.
Güzel
Ya kalmadı bana.
Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hey!
Hoşça kalın.
Hey beni de çekmediniz ya.
Şu minikleri hapse attım. Aa, burada kanalılarım.
Hoşça kalın minikler.
Ya ne asıl has, hapse.
Hoşçakalın.